Yükselt, morali yükselt. Bu gece durmak yok. En kısa gece ama biz en uzun gece yaşayacağız. Tamam mı? Uykumuzu da alacağız.
Ama son ana kadar çalışacağız arkadaşlar. Sizi uyardım short, YouTube Shorts'lardan nasıl yapacağınızı. Şimdi dikkat edin, ben bu tarz bir soru bekliyorum. Neden? İçinde denklem var. Süre alıyor. Bitti. Adamların olayı bu değil mi bu? Bugün T Y T'deki sorular için herkes ne diyor? Diyor ki hocam yapılabilirdi ama süre yetmedi. A Y T'de de benzer olabilir. O yüzden biz bütün önlemlerimizi alalım arkadaşlar. Şimdi geldiniz bu soruya. Y bölü x'i soruyu unutmayın. İlk yapacağınız hareket ne? Bunları yok etme yapmanız lazım. Zaten ayarlı vermiş bakın. Şöyle taraf tarafa toplayın. Taraf tarafa toplarsanız ne olur arkadaşlar? O zaman dikkat edin. üç x eşittir. Şimdi bak burayı toplarken ortakların küçüğü parantezini alacaksınız. Mesela iki üzeri beş, üç üzeri dört çarpı beş üzeri üç parantezini alın. Öyle toplayın arkadaşlar. Yoksa iki kere işlem yaparsınız. Şimdi çarptığınız zaman şu gelecek. Peki iki üzeri beş var, üç üzeri dört var, beş üzeri üç var. O zaman buraya ne yazacağız? bir artı. Burayla çarptığınız zaman bu gelecek. O zaman neye ihtiyacım var? Bir tane ikiye. iki çarpı üç üzeri dört aynen var. beş üzeri dört olmasın çarpı beşe. Ne oldu arkadaşlar buradan? üç yüz, üç x eşittir. iki üzeri beş çarpı üç üzeri dört çarpı beş üzeri üç çarpı on, on bir oldu. Tamam. Her iki tarafı üçe bölelim. X ne olur o zaman? iki üzeri beş çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri üç çarpı on bir oldu mu? Oldu. Tamam. X'i bulduk. Şimdi ne yapacağız? Y'yi bulacağız arkadaşlar. Peki Y'yi nereden bulalım? Bakın kolay var. Şurada y tek kalsın. Şunu bir tarafa atın. Yani ne oldu? iki üzeri altı çarpı üç üzeri dört çarpı beş üzeri dört eksi iki üzeri beş çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri üç çarpı on bir. Adam şu anda zaten senden aldı süreyi. E bir de buradan gelmez diye bıraksan soruyu bitti sınavda. ÖSYM'nin olayı bu zaten. Daha ne kadar açık konuşabilirim? Eşittir y. Hemen al burayı iki üzeri beş parantezine. E, üç üzeri üç al. Niye? O daha küçük. E, beş üzeri üç al. O daha küçük. Tamam. Şimdi çarptığın zaman burası gelecek. iki üzeri altı için ikiye ihtiyacım var. üç üzeri dört için üçe ihtiyacım var. beş üzeri dört için beşe ihtiyacım var. Eksi. iki üzeri beş aynen var. üç üzeri üç aynen var. beş üzeri üç aynen var. Burada ne lazım? on bir lazım. Eşittir y. Peki iki kere üç altı, altı kere beş otuz, otuzdan bir çıkar on dokuz. Ne oldu? iki üzeri beş çarpı üç üzeri üç çarpı beş üzeri üç çarpı on dokuz oldu mu? Oldu. Bu da ne? Y. X bölü y'yi soruyordu. Tamam, bunu da boyayayım ki rahat göreyim. Tamam arkadaşlar. Şimdi oranlayacağım. Umarım işlem hatası yapmıyorum. Yani şu an elimizden geleni yapıyoruz. Neye gücüm yetiyorsa hepsini yapacağım. Tamam mı? Oranla, oranla ne geldi? on bir bölü on dokuz gelmiş oldu. Bana neyi soruyordu? Y bölü x'i mi soruyordu? Onu, Y bölü x soruyordu. O zaman ters çevir on dokuz bölü on bir olsun. Ben x bölü y'yi buldum ya. Bir de yorum yapmasın mal gibi buldum diye. Y bölü x eşittir on dokuz bölü on bir olacak, tamam mı? Arkadaşlar bakın. Kritik yerlere odaklanmaya çalışıyorum. Üslü sayılarla ilgili çok soru tipi var. Size ben çalışmanın en azını söyleyeyim mi? Daha önceki A Y T ilk soru denemem var. Eğer yapın derseniz oradan üslü sayıları toparlayayım atayım. Ya da gidin daha önceki yani iki bin yirmi birde paylaştığım yerde üslü sayılar bulun. Ama lütfen bu isteklerini düzgün yazın ve benim de yapabileceğim şekilde yazın. Tamam mı? Ama şu soruyu ben çok gerçekten beklediğim için aldım. Yani hem denklemi çözdürdü hem üslü sayıları çözdürdü. Ve sana bir şey daha söyleyeyim. Bu sorunun benzerini gitti bir yerde sordu. Ama piyasada bulamazsın o soruyu. Yani bir yerde sordu. Haberinde olsun.